Ben bolluğa açığım. Her geçen gün hayatımda yeni fırsatlar ortaya çıkıyor. Evrenin sunduğu kaynaklara, paraya ve berekete kalbimi açıyorum. Ben, bolluğun ve zenginliğin hayatımda bir gerçek olduğunu kabul ediyorum. Her gün hayatımda daha fazla para ve bereket akıyor. Para bana kolaylıkla ve doğal bir şekilde gelir. Kendimi bolluğa layık görüyorum ve bu bolluk bana büyük bir huzur getiriyor. Her geçen gün finansal olarak daha güçlü hissediyorum. Parayı seviyorum ve para da beni seviyor. Onunla barış içindeyim. Paranın benimle uyum içinde aktığını hissediyorum. Parayı seviyorum çünkü o bana özgürlük sağlar. Paranın hayatımda olması beni daha iyi bir insan yapıyor. Yüksek kazançlar beni mutlu eder. Bolluğa, berekete ve zenginliğe karşı olan tutumum